Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hac suresinin 54. ayeti kerimesinde kaldık. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve liya'lemellezîne utul ilme ennehu'l hakku min rabbik feyu'minû bihi fetukhbite lehu kulubuhum ve innallâhe lehâdillezîne âmenû ilâ sırâtin müstakîm. Bu ayet-i kerimenin manasını verirken önceki ayet-i kerimelere de bakmak gerekiyor. Önceki ayet-i kerimelerde Allah Azze ve Celle peygamberinin kalbine şeytan tarafından verilen vesveseleri söküp attığını, indirmiş olduğu ayetlerin onun kalbinde yer etmesini, sağlam bir yere tutunmasını sağladığını ifade etmişti. Bu aynı şekilde sadece peygamberi için değil, peygamberin ümmeti olan, peygambere inanan her Müslüman için de geçerlidir. Her Müslüman kişi elbette şeytanın vesvesesine muhataptır. Şeytanın vesvesesini Allah onların kalbinden atıp yerine ayetlerini tahkim eder. Bu nasıl olur? Bu Allah'ın yardımıyla olur. Bilmediğimiz bir şekilde kalplere vermiş olduğu ilham ile olur. Kalplerle iletişimiyle olur. Bu nasıl olur? Bu Kur'an'ın sunmuş olduğu delilleri gören, bu delillere, ayetlere iman eden kişinin içinde meydana gelen şüpheleri atmasıyla olur veya her türlü hastalıklı düşüncenin vahyi ayetlerle, vahyin sunmuş olduğu deliller ile sökülüp atılmasıyla olur.
Burada Allah Azze ve Celle müminlere yardım ettiğini, onların kalplerine ilhamda bulunduğunu ifade ediyor. Bunu niçin yaptığı sorusuna cevaben de وَلِيَعْلَمَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْعِلْمَ اَنَّهُ الْحَقِّ. Kendilerine ilim gelenler, kendilerine ilim, yani ilim burada Kur'an, Kur'an ilmi. Kendilerine ilim gelenler bilsinler ki kendilerine gelen bu ilim haktır. Bunu bilmeleri için, bunu idrak etmeleri için Allah onlara bu şekilde yardım eder. فَيُؤْمِنُوا بِهِ ve kendilerine gelen bu ayetlere iman etmeleri için bu yardımı gerçekleştirir. فَتُخْبِتَ لَهُ قُلُوبُهُمْ. Allah'ın indirmiş olduğu ayetlere iman etmelerini sağlamak ve bu imanın kalplerinde kök salmasını, kalplerinde muhkem olmasını, kalplerinde iyice yer edinmesini sağlamak için bu yardımı yapar. Ve inna Allaha lehadin ellezine amenu lehadillezine amenu ila sıratın müstakim. Muhakkak ki Allah iman edenleri doğru yola ulaştıracaktır. Bu da Allah'ın yardımı. İnsanların doğru yola ulaşmaları demek ki sadece kendi gayretleriyle olmuyor. Sadece kendi düşünceleriyle olmuyor. Sadece kendi idraklarıyla olmuyor. Sadece kendi akıllarıyla, düşünceleriyle, tefekkürleriyle olmuyor. Allah insanların bilmediği bir yönden, anlamadığımız bir yönden iman edenlere yardım ediyor ve bu yardım neticesinde iman kalpte kök salıyor. İmanın hazzı kalpte peydah oluyor, meydana geliyor ve sadece imanın kalpte kök salması meselesiyle olay kalmıyor. İman eden müminin hayatında, gelecek günlerinde bu imanın onun yaşam şekline yansıması, onun doğru yolu bulmuş olması hususuna da etkisi oluyor. Bunların hepsini Allah Azze ve Celle temin ediyor. İman etmelerini, imanın kalplerinde kök salmasını ve doğru bir yol üzerinde hayat sürmelerini Allah Azze ve Celle sağlamış oluyor. Doğru bir hayat, doğru bir anlayış üzerinde hayat sürmelerini Allah Azze ve Celle temin etmiş oluyor. Burada dikkat etmemiz gereken husus, hiçbir kişi şunu demeyecek: ben iman ettim, imanı kalbimde hissediyorum, onun hazzını, gururunu kalbimde hissediyorum ve ben doğru yol üzerindeyim, Allah'ın yolu üzerindeyim ve bunu ben kendim başardım, kendim yaptım demeyecek. Burada Allah'ın yardımı olduğunu bilecek. Burada Allah'ın yardımı olduğunu bilecek. Şimdi imanın kalpte bir değişikliğe sebep olduğunu gösteren maddi bazı alametler görüyoruz. Nasıl? Bir ehli kitap, bir kafir, bir müşrik yapmış olduğu hataları fark edip iman ettiğinde, kelime-i şehadeti getirerek iman ettiğinde, kelime-i şehadetin ortasında birçoğunun hüngür hüngür ağladığını görüyoruz. Samimi olarak bu insanlar ağlıyorlar. Soruyorsunuz, neden kelime-i şehadet getirirken ortasında ağladınız? Gözlerinizden yaşlar geldi.
Cevaben diyorlar ki biz bilmiyoruz. Ben böyle bir şeyi tasarlamadım, böyle bir şey olacağını hiç düşünmedim. Ancak bu kelimeyi, bu şehadet kelimesini söylediğimde kalbimde büyük bir değişiklik olduğunu hissettim. Büyük bir haz duyduğumu hissettim. Kalbimde büyük bir inkılabın gerçekleştiğini hissettim. İyi bir şeylerin olduğunu hissettim. Kötü şeylerin bittiğini hissettim. Doğru yola girdiğimi hissettim. Hakkı bulduğumu hissettim. Peki bu nasıl oldu şimdiye kadar bunu hissetmedin de kelime-i şehadetle hissediyorsun? Buna nasıl cevap vereceğiz? Kelime-i şehadet getirirken mümin oluyor, Müslüman oluyor. Allah'ın gazap ettiği bir insan olmaktan çıkıp rahmet ettiği bir insan haline geliyor. Cehennem adayı bir insan olmaktan çıkıp cennet adayı bir insan haline geliyor. Zulmetin, dalaletin, sapkınlığın karanlıkları içerisinde kaybolmuş bir insanın hidayetin nuruna çıktığı, onun kalbinde meydana gelen o değişikliklerle beraber ortaya çıkıyor. Biz bunu fiziken de görebiliyoruz, insandaki değişikliği. Tabii kalbe Allah ilham eder, sevgisini kalbe yerleştirir ve bunun alameti olarak o insanın yüzünde bir değişiklik olur. Yüzünde bir güzellik, bir nur meydana gelir. Aynı zamanda onun gözlerinde yaşlar olduğunu görürüz. Aynı zamanda sesinin titrediğini görürüz. Ses titrer. Aynı zamanda ağladığını görürüz. Hem sevinçtir, hem bir kurtuluşun sevincidir, hem hidayet nuruna ulaşmanın sevincidir. Aynı zamanda sırt derilerinin titrediğini görürüz. Bu bir ürperti, bir korku ve bir sevinçle beraber meydana gelen bir olaydır. Fiziki olaylardır bunlar. Yani kalpte meydana gelen o engin değişikliğin, inkilabi değişikliğin.
vücuda yansımasıdır. Göze, yüze, sese, ele, ayağa ve deriye, vücut derisine yansıması ve bunların bütün bu hareketleriyle beraber kalpte muazzam bir inkılabın, bir değişikliğin olduğunu anlayabiliyoruz. Tekrar söylemek gerekirse bu insanlar niçin dolukuyorlar, niçin ağlıyorlar, niçin böyle tarif edemeyecekleri bir haz duygusu içerisinde oluyorlar? İşte bunun sebebi budur. Bir de onları seyredenler var. Mesela bir camide bir işte müşrik veya bir kafir veya bir Hristiyan, bir Yahudi neyse gelmiş şehadet getiriyor, Müslüman oluyor. Onun o şehadetini izleyen, gören, müşahede eden müminlerin de bir sevinç gözyaşı içerisinde olduklarını, sevinç gözyaşı döktüklerini görüyoruz. Bunun sebebi nedir? Bir kere mümin bir insan daha önce kafir olup da iman eden bir insanı gördüğünde büyük bir muvaffakiyetin, büyük bir başarının zuhur ettiğini müşahede eder. Çünkü ona göre, ki doğru da budur, ateşte iken bir insan cennet bahçesine çıkmıştır. Ateşte yanacak iken cennet bahçesinde güzel bir hayatın içerisine kavuşmuştur. Zorluktan kolaylığa, azaptan rahmete kavuşmuştur. Bunun sevinci mutlaka olacak. Bu tabii ki dinleyenlerin bir tezahürü. Aynı zamanda orada iman eden kişiye gelen imani hazzın etrafında bulunan müminlere de ilave bir iman hazzı olarak yansıdığını düşünebiliriz. Bu ilhamdan onların da faydalandığını, bu ilhama Allah'ın diğer müminleri de ortak ettiğini görebilir, düşünebiliriz. وَلَا يَزَالُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا ف۪ي مِرْيَةٍ مِنْهُ حَتَّى تَأْتِيَهُمُ السَّاعَةُ.
Bagteten ev ye'tiyehum azabu yevmin akim. Bu durum böyledir ama diğer taraftan da küfürde, inkarda, yalanlamada ısrar eden kafirler Allah'tan gelen ayetler hususunda şüpheci yaklaşımlarına devam edeceklerdir. Onlar devam ederler. Bir kısım insan da vardır ki kibirinden, gururundan ödün vermez ve inkarcılığa devam eder. Şüphe duymaya, şüpheye düşmeye, Allah'ın ayetlerinin hak olduğuyla ilgili şüphesini sürdürmeye ve bu şüpheden kurtulmayı düşünmemeye, bu şüpheden kurtulmak için bir gayret göstermemeye, şüphe içerisinde kalıp bu şüphe hastalığını kendisi için sağlıklı bir yol, sağlıklı bir düşünce olarak gören bu insanların bu hali devam eder. Ne zamana kadar? Hatta te'tiyehum es-sa'atu bagteten. Onlara saat ansızın gelinceye kadar. Saat ansızın gelinceye kadar. Hangi saat? İki tane saat var. Bir büyük saat, bir de küçük saat. Büyük saat kıyamet. Bu kıyamet dünyanın sonu, bütün beşeriyetin sonu, bütün canlıların sonu. Bu büyük saat, kıyamet. Küçük saat nedir? O da kişinin ölümüdür. Bu ölüm de ansızın geliyor, haber vermeden geliyor. Büyük saat de ansızın gelecek. İşte Allah'ın ayetleri hususunda şüpheci yaklaşımı doğru bir vaziyet olarak telakki edenler bu durumlarına kendilerine büyük saat veya küçük saat, yani kıyamet veya şahsi ölüm hususu, aniden gelen şahsi ölüm, aniden gelecek olan kıyamet gelinceye kadar bu durumlarını sürdüreceklerdir. اَوْ يَأْتِيَهُمْ عَذَابُ يَوْمٍ عَقِيمٍ veya kendilerine o son günün azabı gelinceye kadar bu hastalıklarına devam edeceklerdir. Akim, Yani kısır demektir. Kısır gün. Kısır günün azabı. Kısır gün, niye kısır gün? Yani eşi olmayan veya çocuğu olmayan gün demektir. Her gün diğer günün çocuğudur. Dolayısıyla çocuğu olmayan gün de hangi gündür? Kıyamet günüdür. Bir veya küçük saat içinde çocuğu olmayan gün hangi gündür? Kişinin öldüğü gündür. Diğer gün olmuyor onun için. Olmayacağı için de o gün, yani insanın yaşamış olduğu son gün akim, kısır gündür. Yine dünyanın yaşayacağı son günde kısır gündür. Bugün ansızın gelir. Bugünün azabı hem küçük saat içinde belli bir azap var, hem büyük saat için, kıyamet için büyük bir azap var. Bu azap, bugünün azabı, bu kısır günün azabı gelinceye kadar onlar bu hastalıklı durumlarına devam edeceklerdir. Burada bitirelim. Allah-u Teala cümlemizi bu hastalıklı durumdan muhafaza eylesin. Cümlemize imanın hazzını duymayı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.